Bero bunlar bizim annemiz babamız mı? Selam çocuklar.
Anacığım.
Babacığım.
Babacığım.
Bero hızlı bir şekilde gidelim. Hızlı bir şekilde.
Run.
Run. Nereye gidiyoruz Bero?
Ben buraya giriyorum Niko.
Tamam sen oraya giriyorsan ben de oraya giriyorum. Var mı bir şey?
Ben buraya gidiyorum Niko.
Yukarı mı çıktın? Ben yukarı çıkıyorum o zaman.
Ben aşağıdayım.
Aa burada bir yeşil bir şey buldum Berat. Ne işe yarıyor?
Yeşil anahtar aşağı atla.
Evet buradan değil mi?
Burayı aç.
Gel. Ya oraya açayım da sen git anahtarı al değil mi? Yemezler.
İki tane var ama.
Burada ne var başka? Burada anahtar var mı?
Yok.
Aha Bero dak.
Bana bas kaç.
Tamam gel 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 gel. O çok güzel. Oho herkesi dondurmuş bu çocuk. Ne yapmış ya?
Run.
Vallahi herkesi dondurmuş ya. Berat yeşil anahtar aldık ama bıçaklı benim peş.
Yeşil anahtar bitti bitti. Yeşil anahtarla işim bitti.
O zaman biz ne yapacağız şimdi? Başka bir anahtar bulmamız gerekmiyor mu?
Anahtar arayacağız.
Anahtar arayacağız. Bıçaklı çocuk nerede? Allah ödüm patladı, arkamdaki bir şey zannettim ben ya.
Arkanda ama cidden.
Vallahi arkamda mı? Korkuyorum.
Aşağıda.
Allah! Yanlışlıkla ona çarptım ben.
Neredesin?
<laughs> Ben ona çarptım. O bana değil.
Ben ona sapanla saldıracağım, bekle.
Saldır sapanla Berat. Aşağıda direkt. Direkt aşağıda. Beni kurt. Bak orada duruyor. Saldır. Abi kurtar beni.
Koş.
Adamsın be. Helal be Bero'ya bak be.
<laughs>
Helal be Bero'ya bak be. Bero sapanı sakın bırakma. Sapan bizim için önemli.
Tamam ben de.
Burada bir anahtar falan yok mu Bero ya?
Maalesef.
Nereden devam edeceğiz bu oyuna? Yol vardı bu.
Yukarıda.
Okey. Ay. Ama ben de gidip bildiğin... Allah sen sakın. Ay. <laughs> Senden çok çekeceğim var. Sapan aldık ya. Şu odada bir anahtar olabilir.
Eyvallah bro.
Şu odada bir anahtar olabilir Bero. Şuradan basayım şunun içine.
Mavi anahtar var mı?
Aha buraya.
Çocuklarda kırmızı anahtar var, geziyor ya.
Ya kırmızı anahtarlı çocuk ne? Ya böyle alıyorlar böyle deli alıyorum ya. Siz de deli. Gel oğlum gel. Kırmızılı çocuk gel buraya. Gel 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 gel.
Hayır, eldeki sapan kırıldı.
Sapan mı kırıldı?
Evet.
Aha ben de tuzağa yakalandım.
Ben kurtarırım.
Tamam tamam, sakiniz sakiniz. Kırmızı kapı açıldı. Kırmızı kapı açıldı. Allah ne kadar heyecanlı bir oyun.
Açıldı mı?
Evet şuradaki kapı kırmızı kapı Berat.
Açıyorum.
Orada duruyor. Bana doğru gel. Tamam gel hadi gidelim. Bırak. Şimdi o oradan uzaklaşınca ikimiz birden gitmeyelim çünkü sen oradan ben buradan hadi. Sen oradan ben buradan. Hop! Aldım çocuğu gel.
Oo, aldım çocuğu.
Aldım. Sen gelme sen gelme. İkimiz birden tehlike altında kalabiliriz.
Hayır. Ben yine de...
Tamam açtım seni.
Hadi.
Allah. <laughs> Ay.
Mavi anahtar bende.
Tamam gel gel gel, bu beni kovalıyor gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu? Hadi ne oldu? Ne oldu? Oy. Oy. Kapı.
Niko bende çekiç var.
<laughs> Miraç tamam. Ay, şu anda çok heyecanlıyım ben şu anda. Bir dakika dur.
Aa, çok korkunç.
Tamam Miraç bağırma bağırma, çok bağırma, korkuyorum ben zaten. Dur şimdi şurada bir kapı var. Şu kapıyı açalım. Burada bir şey bulabilecek miyiz acaba? Burada bir şey, burada bir şey. Allah'ım inşallah gelmeden bir şey bulabilirim. Bu kapıda hiçbir şey yok Berat. Herkes her şeyi almış.
Herkes her şeye el kesmiş.
Evet herkesin elinde. Bero neredesin sen şu anda?
Ben aşağı kattayım şu an.
Aa biri dondu.
Tek bir tane anahtar kaldı.
Hoppa atlar kaçarım. Oy oy oy.
Ay.
Hayır dondum.
Tamam.
Bak şuradayım.
Tamam tamam, kurtarıyor seni.
Açtı.
Çocuk kurtarıyor seni. Ben de az önce onu kurtardım. Şuradan şöyle gideyim ben de.
Zaman zaman
Allah!
Senin de mızrağı ben.
adamın üstüne atladın Niko.
Evet, adamın üstüne atladım. Oha çocuğa bak, çocuk helal olsun. Burada yerinde hiç kaçmıyor ya. Oğlum, baba şuna bak. Nasıl dondu? Oğlum 50 kere kurtardı seni çocuk ya. Nerede bu?
Orada donmuş biri var mı? Benim yanıma geliyor.
Dur dur dur. Ha kaçtılar sonunda. Sonunda kaçtılar. Allah'ım. Aha bir tane çocuk donmuş.
Onun üstüne atlayayım mı?
Aha gitti Allah. Atlama atlama.
Onların üstüne atlamayayım.
Atlama. Atlama atlama atlama. Şu anda ben onları çözeceğim, merak etme. Merak etme, dur. Atla atla atla, kurtar onları, kurtar kurtar kurtar.
<laughs>
Çok güzel. Çok güzel de biz şimdi buradan nereye gideceğiz Bero? Hiç ana.
Ay! Oy adamın üstünden atladım.
Allah. Berat anahtar bulmamız lazım. Bir an önce anahtar bulmamız lazım.
Bir de çekiç lazım.
Çekiç mi lazım? Çekiç buluruz kolay.
Çekici ada.
Çocuğun elinde çekiç. Çocuğun elinde çekiç. Çekiç çocuğun elinde. Oğlum.
Hadi kır kardeşim.
Kır oğlum şurayı. Kır çocuğu. Çocuğum kırsana şurayı.
Aa, kırdı kırdı.
Aa, aldı, kırmızı anahtarı aldı. Hadi bakalım. Buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. Allah'ım.
Hadi gelin yukarı çıkalım.
İnşallah tuzağa düşmem. Yukarı çıkalım.
Niko çok korkuyorum.
Tamam yukarı çıkalım. Kırmızı kapı yukarıda mı?
Niko gel, buradaki anahtarı sana veriyorum. Hadi gel.
Nerede?
Mavi. Ay şu.
Sarı mı?
Aha, gel.
Hani nerede? Tamam. Hadi buradaki anahtarı bana ver diyeceğim de burada kesin anahtar yoktur. Sen bana...
Aa var purple.
Aa pembe bir anahtar buldum ben.
Al onu.
Nereye gidiyoruz Bero? Sen götür bizi.
Aşağı gidiyoruz.
Aşağı mı gidiyoruz? Purple purple.
Purple bir dakika aşağıda mı? Sanırım aşağıda.
Aşağıda galiba Berat'cığım, aşağıda galiba. Hızlı bir şekilde.
Aşağıda değil yukarıda.
Yukarıda mı? Nerede?
Bu açılır mı ki?
Nerede nerede? Purple nerede? Purple purple.
Ara ara dur.
Aa burada yok. Burada yok Berat.
Aşağı atla.
Aşağı atlayacağım da nerede bıçaklı abla? Bıçaklı abla orada.
Abi abi.
Abi abla işte ne bileyim ne bilse işte. Nerede? Aha.
Oyun bitti.
Niye?
Bilmem.
Kurtardık mı? Kurtulduk mu?
Sanırım oyun bitti.
Evet galiba evet. İlk oyunu başardık.
Süre doldu.
Otobüse geçelim bakalım. Şu anda otobüse geçiyoruz. Ben anlamadım ne oldu ne bitti.
Ben de anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Ama
Vallahi
Berat
sonuçta kaçtık.
baba oyunu nane yedik lan.
otobüse tıkla. Hemen bir yerden bir şey bulmalıyız.
Işınlandı.
Bir şeyler bulmalıyız Bero. Bero gel, şu otobüsün şurada bir tane yeşil bir şey vardı, onu göstereyim.
Burada da sarı var.
Şurada kırmızıyı buldum ben. Kırmızı bir anahtar buldum. Kırmızı anahtar nerede?
Tamam ara.
Berat bak burada da yeşil var.
Yeşil ben alayım. Neredesin?
Yeşili al gel, otobüsü açarsın ama otobüste bir şey yok. Boşuna açmana gerek yok. Aa şurayı açarsın. Gel gel gel. İlk giriş yeri yeşil. Ama bu otobüs kırmızı anahtarla. Aa ben kırmızı anahtarı buldum, hemen giriyorum Bero gel. Buldun mu anahtar?
Aha.
Tamam hemen gel.
Mavi.
Tamam tamam gel şuradan kırmızıyla bir girelim bakalım içeri. Burada bir anahtar bulabilecek miyiz? Kırmızıyı atarız buradan olmadı. Burada bir şu kapılara bir deneyelim.
Ben şuradan girdim.
Bu kilitli mi bu? Allah'ım tehlikeli tehlikeli geziyoruz ama Berat anahtar bulabilecek mi?
Bilmem.
Şuradan bakalım bir tane, şu kapıya bakalım. Bu kilitliymiş.
Bu kilitli.
O siyah.
Bu nerede acaba? Floppa nerede acaba?
Floppa vallahi Floppa gelmeden oyunu bitireceğiz.
Aa pembe nerede? Pembe pembe. Pembe kapı burada.
Pembeyi bilmiyorum.
Pembe kapı burada. Sende ne renk var? Bir yukarı çıkacağım ben şimdi.
Mavi var bende. Ben yukarıdayım.
Ya sen bu musun?
Aha.
Tamam. Şöyle bakalım. Buralarda bir yerde bir... Aa şu kapıya girelim. Şurada bir şey bulabilir miyiz?
Aa sapan buldum.
Tamam, sapan çok güzel. Sapan çok iyi. Anahtar bulmamız lazım. Anahtar. Şurada bir şey buldum. Ne bu? Kedi maması mı? Bence geri kalan anahtarlar dışarıda olabilir mi Bero?
Bilmem.
Dışarıda olabilir.
Ama bence bunda sapan gerekli olmayacak. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü Floppa uyanmıyor.
Allah Allah. Hadi gidelim bakalım, dışarıda bir anahtar bakalım. Aa uyanmış uyanmış. Milleti kovalıyor burada.
Ha.
Kovalıyor kovalıyor. Bero kaçacağız buradan. Bize pembe anahtar lazım Berat. Tamam ben sana yardım ederim. Şu anda ben deli gibi anahtar arıyorum Berat.
Dışarıda bir yerde mavi anahtar yeri var mı?
Mavi anahtarı sen almamış mıydın?
Ben onu atmışım.
Nereye attın? Mavi bak burayı açmamışsın. Mavi kapıları açmamışsın.
Ya.
Evet içeride ne güzel bir anahtar. Aa çekiç içeride. Mavi anahtarı bul. Nereye bıraktıysan hemen bul. En son ne açtın anahtarla? Aha açtım burayı da. Tamam burada pembe anahtar var. Pembe kapı var. Pembe kilit var. Allah'ım konuşamıyorum ben ya. Şurayı bir deneyelim.
Üst katta ben bıraktım.
Burası kilitli. Tamam hemen bul işte.
Arıyorum.
Tamam bul hemen bul hemen bul hemen. Çünkü burada Allah ödüm patladı.
Benim.
Gel sen bu musun?
Evet.
Gel şu şeyi açalım. Gel gel otobüsü açalım. Aa bu.
Sen otobüsü aç, ben alayım.
Aa ben her yeri açtım şu anda. Kırmızı anahtarla her yeri açıyorum Berat.
Hah buldum.
Tamam sen maviyle git otobüsü aç. Otobüsün içinde şey var. Tamam.
Ay katil yanımda.
Katile dikkat et. Mavi anahtarları aç. Şu kapıları aç. Şurada bir tane daha bir yer var. Mavi, onu da aç. Bak burayı da aç.
Nerede?
Bak bu otobüs var. Arkanda bir yer daha. O sarıymış. Mavi anahtarı atma sen. Ben çek. Dur ben alayım bunu.
Gel.
Mavi anahtar lazım olacak çünkü.
Çekici gördüm.
Çekiç. Bu tarafa gel. Bu tarafa. Bu tarafa. Aa katil burada. Dikkat et. Dikkat et. Allah devam et. Devam et. Bu harita bayağı büyük. Bizi yakalaması çok zor Bero.
Evet. Bizi yakalayamaz çünkü biz çok hızlıyız.
Yeşilin içinde bir şey var mı Bero? Kapı açık ama.
Yeşili aldım.
Tamam gel. Şuradan bir girelim. Pembe anahtarı bulmamız lazım ama nerede ya bu pembe?
Elimde çekiç var.
Ben de...
Hiç kimse beni yakalayamaz. Yakalayamaz. Yanına tatil getiriyorum.
Oy! Bero ne yap?
Hayır.
Ah, gördün mü? Yanına katili gördün mü? Bak o da orada izliyor. O da dondu. O da dondu. Bir bana kaldı. Şimdi ben kurtarırsam sizi bir ben kurtaracağım. Başka da.
Hadi hadi.
Neredesin? Şu çocuğu bir kurtarayım önce.
Ya.
Allah! Oy! Oy! Oy!
Beni kurtar, gerisini yet.
O benim peşimden geliyorsa eğer gelmiyor. Ben seni nasıl kurtarabilirim?
Zıplıyorum.
Tamam. Zıplıyorsun ama oradan ayrılmıyor Bero. Yani zaman kaybedemeyiz.
Ben senin de olsam proyum ya. Ben senin de olmalıydım.
Zaman kaybedemeyiz. Gidemiyoruz. Allah buradan bir çıkarsa ayvayı yerim ben ama.
Aa geliyor.
Nereden geliyor? O buraya geliyor. Aha tamam tamam, buraya tuzak kurdu. Ben buradan <laughs> Fake'e bak. Fake'e bak.
Hadi.
Gel.
Hadi.
Gel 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 kaç.
Run. Run, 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 run.
Allah kaç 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 kaç. Hepiniz kaçın buradan.
Bende turuncu anahtar var.
Tamam turuncu anahtar aşağıdaydı galiba.
Kanka kanka kanka.
Orada.
Evet, turuncu anahtar neredeydi Bero? Dışarıda mıydı? Bilmiyorum ki turuncu.
Yok, yukarıda.
Gel bakayım şu bahçeye bir çıkalım.
Salon salon.
Turuncu anahtarın yerini buluruz. 4 dakika kaldı, hadi çabuk ol. Pembe anahtar lazım. Bizim işimize yarayacak olan pembe.
En önemlisi pembe şu an.
Evet tamam, turuncu yeri görürsem ben sana söyleyeceğim. Orada ne var orada?
Ben biliyorum, yukarıda.
Şu ne Berat? Orada bir şey var. Ne o?
Orası işte kaçış yeri.
Ha, kaçış yerim orası. Beyaz anahtar lazım herhalde. Kaçış yerini bulduk. İyi, en azından kaçış yerini bulduk.
Abimde pembe anahtar var.
Şu an benim arkamdan geliyor.
Arkanda.
Arkamdan geliyor Bero, arkamdan geliyor ama. Şu anda kaçabilir miyim? Evet, şuradan gideceğiz. Pembe anahtarlı çocuk şuraya gelip yazsa yakalanayım mı şu tuzağa?
Hadi yakalanma.
Aha, yakalandı çocuk. Tamam, çocuk yakalandı, o tuzak birazdan iptal olacak. Berat, çekiç burada lazım değil mi? Çekici getir, çekici, çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Çabuk çabuk, 2 dakika kaldı, kazanacak bak hadi. Nereye bıraktığını söyle bana.
Yukarıda mı?
Evet, yukarı yukarı.
Tamam. Ben tam olarak hatırlamıyorum ama bulmayı deneyeceğim.
Hadi çabuk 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 çabuk. Vallahi kaybedeceğiz. Vallahi kaybedeceğiz.
Zamanla yarışıyoruz.
Evet. Nereye koyduğunu söylesene bana.
Sarı anahtarı buldum.
Tamam, sarı anahtar lazım değil bize. Çekiç lazım.
Evet.
Gel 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 hemen gel gel gel. Şuradaki kapıyı kır. Şu tarafta, şu tarafta, karşıda galiba. Gel gel gel. Kimin peşimde şu an, benim peşimde mi? Tamam, ben oyalıyorum onu.
Yok.
Ben oyaladım onu. Ben çekiyorum, sen yukarıyı kır. Kırdın mı kapıyı?
Aldım pembeyi.
Pembeyi aldın mı? Tamam, çok güzel, hemen aşağı gel. Aşağı gel. Hoppala, pembeye gir. Gir pembeye, çok güzel. Oradan anahtarı ne var?
Siyah.
Siyah var. Siyah gel. Dikkat et. Ben çıkayım önce, sen çıkma. Siyah siyah siyah. Ben yukarı gidiyorum. Siyah yukarıdaydı galiba.
Ben buldum.
Buldun mu?
Aşağıda.
Nerede, aşağıda mı? Göster bana.
Aşağı.
Bak buradan, tamam, burada ne anahtarı var? Burada bir anahtar olmalı. Berat.
Sarı anahtarı bul diyeceğim de orada sapan var. Hiçbir işe yaramaz.
Oy!
Neredesin?
Aşağıdayım, siyah kapının olduğu yerdeyim. Beni nereden kurtarabilirsin? Öbür yerden kurtarabilirsin. Gelme, dur. Şu an gelebilirsin. Çık.
Hadi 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 Niko.
Tamam, ben de buradan kaçar.
Orada oraya gitti.
Tamam. Aa, burada tamir edilecek bir yer var.
Ettim.
Ettin mi?
Ha, edilmemiş, gel.
Ne istiyor bu?
Yukarıdaydı.
Anahtar mı istiyor? Tamam, inşallah yakalanmayız.
Evet.
Allah geliyor. Berat dikkat et.
Kaç kaç kaç.
Berat dikkat et. Oraya bir çocuk.
Kaç.
Tamam, 50 saniye kaldı be.
50 saniye 50.
Yukarıda nerede olduğunu söyle bana. Nerede olduğunu söyle.
Aldım ben.
Aldın mı? Tamir yerine git hemen.
Aha.
Hadi çabuk çabuk.
Aa, arkamda.
Ne olur. Ben onu oyalarım. Ben onu oyalarım. Bana nerede olduğunu söyle, ben onu oyalayayım. Al, bak bak, buradayım buradayım. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Oğlum bu niye gelmiyor? Benim peşimde gelmiyor bu.
Baga mı girdi bilmiyorum.
Hadi 30 saniye var, 30 saniye var.
Abi.
Yakalandın mı?
Evet.
Nerede? Bekle.
Tamam, çocuk kurtardı.
Kurtardın mı? Tamir et orayı. Ha, tamir ettin mi? Şimdi ne lazım bize? Dışarıya mı çıkmakla?
Abi.
Kurtaracağım ben seni, merak etme. Geliyorum ben.
Üstümde duruyor.
Neredesin? Ya kazanamayacağız galiba.
Orada.
Kazanamayacağız. 4 saniye var.
3.
Allah'ım çok kötü oldu bu ya. Buradan gelirsem seni Evet.
Kazanmadı. Ya bitti.
Kurtaracağım seni. <laughs> Ben de öldüm.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Hadi bak.
Hadi başladı.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Hadi run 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 run. Hastanede yeşil bir anahtar buldum ben.
Yeşil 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 yeşil.
Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum.
Yeşil.
İlk başta, ilk başa gel Niko.
Hemen geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yeşil nerede?
İlk başta kapı.
Tamam. Tamam, kapı.
Bekle ben geleyim.
Neredesin sen, hangisisin? Yeşil.
Arkandayım.
Tamam, nereye gidiyoruz? Şu kapıya. Allah, direkt. Direkt, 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 direkt.
Oh!
Oha, herkes burada. Ben şu yeşil anahtarla şurayı bir açayım. Hadi gel. Kaç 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 kaç.
Mavi anahtar.
O çocuğu bulacağız. Mavi anahtar mı lazım bize?
Aha.
Tamam, ben şuralara bakıyorum şu anda. Geliyor mu? Aa, mavi anahtar sende mi?
Evet.
Oy, arkamızda, ben kendim feda ediyorum.
Arkamızda.
Hop bidik. Aa, ben kurtardım. Vallahi ben kurtardım Bero.
Aa.
Mavi anahtarı seni kurtarmamız gerekecek değil mi?
No.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Aha, geliyorum. Bakalım ne olacak.
Run.
Bakalım ne olacak, merak ediyorum.
Ben onu şimdi fakeleyeceğim.
Hadi fake'le onu. Fake'le onu. Güzel.
Oy.
Güzel güzel güzel, tamam. Tamam, bekle.
Güzellerim güzellerim.
Sakin. Kırmızı anahtarlı çocuk geliyor.
O benim.
Sen misin o kırmızı anahtarlı? Aferin.
<laughs> Aferin.
Aferin. Evet, şöyle bir şöyle bir hop birik.
Aferin. Oy.
<laughs> Evet, hadi bakalım. Yürüyün, gelin gelin gelin.
Onu fakeleyeceğim, fakeleyeceğim.
Gelin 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 gelin. Şurada bir mavi anahtar buldum ama ne işe yarıyor hiç bilmiyorum.
Mavi anahtarı açtım diye hatırlıyorum.
Açtın mı? Tamam. Kırmızıları açtın mı sen?
Kırmızıya girdim şimdi.
Tamam, girdin, çok güzel.
Kırmızıda iğne buldum. İğne ne işe yarar?
Bilmiyorum, bulacağız şimdi. Abi yine de ben var.
İğneyi vermiyor, vermiyor, vermiyor.
Niye vermiyor?
Bilmem.
Tamam, dikkat et, tamam.
Oh, oh no. Oh, oh no.
Ya bu çok <laughs> kolay kolay, bunu yeneriz biz, hadi. Yukarılara değişik bir yerlere bakalım mı? Neler lazımmış önce bir bakalım.
Yok, bunu.
Şurada çekiç lazım.
Çık.
Mavi anahtar bende, lazım mı?
Aha.
Neredesin?
Oradan dışarı çıkınca.
Aha.
Bekle geliyorum.
Tamam. Kırmızı anahtarlı sen misin?
Evet.
Tamam, dikkat et, yaklaşma fazla. Çok yaklaşıyorsun.
No. Hey.
Kenardan geçebilirsin. Kenardan.
Oy.
Çok güzel, çok güzel. Allah.
Allah seni.
Tamam, çok sinir oldu buraya. Sen oradasın değil mi? Tamam. Bekle. Gelme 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 gelme.
Hadi eyvallah. Hayır.
Gelme gelme dedim ama.
Ben geri gittim ya.
Bakalım geliyor ama.
Şimdi kaçacak.
Evet, bu sefer.
<laughs> Niko, senle bir anlaşma yapalım, beni öldürme.
Tamam, katil Floppa ben oldum. Bakalım neler olacak. Katil Floppa. Katil Floppa. Evet, 3. bölüme katil Floppa olarak başladık. Şu anda resmimi falan astım. Açın şurayı. Açın, mahvedeceğim sizi. Açın, sizi mahvedeceğim. Nerede? Çok pis gaza geldim. Evet.
Çarpacağım seni.
Arkandalar, arkanda hepsi.
Nerede arkamda?
Şurada. O benim, o benim.
Ha. Hangisi sensin?
Gel bak, bu benim.
Gelin bakalım buraya. Ay.
Niko bana gelme ya.
Aha. Dondu mu? Kim?
Bu benim, benim, benim.
Bu hangisi sensin?
Bu.
Yeşil anahtarlı mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Şunu da, oğlum siz burada, oğlum nasıl oyun oynuyorsunuz siz? Tamam hadi. <laughs> Bunlar oyun oynamayı bilmiyor. Bunlar, bir tanesi burada kaldı. Dur bakayım. Çok zevkliymiş bu. Oğlum ne olacak böyle şimdi? Seni burada bıraktılar. Hiç üzülmüyorlar.
Nom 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 nom.
Bak bak bak. Geliyor buradan açmayacağım.
Ay kıyamam sana. Hadi kurtar bunu.
Adam az önce olmadı.
Kurtar arkadaşını. Aferin, sen ne güzel kurtarıyorsun. Ama seni kim kurtaracak şimdi? Seni kim kurtaracak?
Gel buraya fare.
Oğlum bu oyundan mı çıkmış?
Niko sen beni görme, tamam.
Bir dakika dur Bero. Ben şunu bir kovalayayım bakalım.
O benim, o benim.
Mavi anahtarlı sen misin?
Evet.
Sen misin bu?
Evet.
Tamam. Ya böyle olmaz ki ama sen ya ben sana bir şey yapmadım.
Ya Niko. Ya Niko ya. Bırak onlar açsın beni.
Sen bana çarptın.
Niko, o beni açsın lütfen. Bırak açsın.
Tamam hadi aç. Açsın hadi açsın. Bakayım. Oo aferin.
Tamam al onu.
<laughs> Geldi bana çarptı.
<laughs>
<laughs> Gel kurtar ama arkadaşını, öyle olmaz. Katil senin peşine düşer.
Tamam az sonra geleceğim.
Kurtar arkadaşını, gel buraya. Oyundan kaçmış. Uyanık. Tam uyanık bu. Allah'ım. Çocuğum sen ne yapıyorsun burada? Çocuğum kork bak. Geliyorum. Geliyorum. <laughs> Geliyorum bak. <laughs> Neyse buna bir şey yapmayayım hadi bu.
Niko beni elleme.
Ya beni elleme, beni elleme, öyle bir şey yok. Gene çıkmış bu oyundan. Bu oyundan gene çıkmış. Gel bakayım buraya.
Gel buraya bıçaklayacağım.
Allah seni ne yapmasın.
<laughs>
Bayılttı bizi. <laughs> Sen beni neden bayıltıyorsun?
Karışma bana.
Bekle bekle, ben sana bunun hesabını soracağım. İçeridesin değil mi?
Yok.
Ben niye burada boşuna oyalanıyorum ki?
Hayır ya.
Evet evet içeridesin sen bu.
Hayır.
Sen buraları hallediyorsun. Bakalım.
Hayır.
Pembe anahtarla geziyor. Ben şimdi seni bir kere dondursam oyun bitti.
Hayır.
Kaç kişi var şu anda oyunda? 3 kişi var. Şu yukarıya çıkalım bakalım Bero neredeymiş? Bero Bey! Bero Bey ameliyathaneye lütfen. O buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde, şu kapılar açık. Aha arkamda bir yerde.
Yeah.
Sessiz olur musun Bero? Sessiz ol, hastane burası. Çok bağırıyorsun. Bero'yu bir kere... Aa gördüm. Şu sen miydin? Aha!
Bıçakladım şimdi.
<laughs> Nereye kaçacaksın?
Nereye kaçacağım?
<laughs> Nereye kaçacaksın?
Nereye?
Hadi gel. Hop. Hop. Hadi. Hadi. Nereye kaçacaksın?
Yakalarım seni.
Seni var ya bir kere yakalasam seni kurtaran da olmaz.
Yo.
Bak görürsün. Hadi bakalım. Geliyorum.
Yo, oyunda bir sürü kişi var.
Aa görürsün.
Hayır. Çıkar bir daha girerim.
Çık bir daha gir, bir daha yakalarım seni.
Yo.
Ben şimdi öbürlerini bulmam lazım. O çocuğu
Ben çıkıp bir daha gireceğim.
bulup oyunun bug'ını buldu. Çıkıp çıkıp giriyor.
<laughs>
Şu çocuğu bir yakalarsam eğer oyunu ben kazanırım büyük ihtimalle.
Hayır.
Şunu bir donduracağım. Şunu bir donduracağım.
O beni.
Bu sen miydin? <laughs>
600 kere donduruyorsun beni ya.
Bero giriyor çıkıyor, ben donduruyorum. Canikolar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız böyle değişik modlar var. Oynamamızı istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Iras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.